İyi geceler, ben Sensei Hakan Alpay. Evet. Karate do mücadele sanatı hakkında sorularınızı bekliyorum. 15 dakika kadar bir süre. Bu süre zarfında arzu ederseniz sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de size bildiğim dahilinde elimden gelen yardımı göstermeye gayret edeceğim diyelim ve dükkan sizin, dükkana hareket gelsin bakalım diyoruz. <laughs> Evet. Tabii insan merak edince ve şaşırınca öğrenebiliyoruz. Merak etmezseniz şaşırmazsınız, öğrenmezsiniz. Öncelikle <clears throat> biliyorsunuz bir dan sınavları yapıldı. Bununla ilgili Yönetim Kurulu üyemiz Sensei Hayrettin Hamurcu hocamız bir şey yayınlamış. Genel bir bilgilendirme. Teşekkür ederiz. 322 kişi girmiş. 32 kişi kalmış. %9.93 başarısız var. Sınavdan geçen 299 kişi var. %90.06 başarılı. Güzel. Şimdi bizim burada anlatmak istediğimiz konu farklı bir şey yalnız. Öncelikle tebrik ediyoruz. Dan Kurulu'nu, Dan Komisyonu'nu. Evet, başarı grafiği ne kadar yüksek olursa bizler de o kadar çok mutlu oluyoruz. Benim anlatmak istediğim farklı bir şey. Belki bu konuda hemhal olan insanların da anlatmak istedikleri farklı bir şey. Biz burada bir eğitimsizlikten, eğitim eksikliğinden, eğitimin olmamasından bahsediyoruz. Başarı ve başarısızlık görecelidir. Kime göre başarılı, kime göre başarısız. Ben kesinlikle orada imtihan komisyonunu, imtihan kurullarından, kurullarının yeterli ve yetersizliği ile ilgili bir şey söylemiyorum. Ama yani eğitimin olmadığı bir yerde dan kurullarının çalışma sistemleri, modelleri olmadığı bir yerde nasıl bir gözlem yapılıyor, nasıl bir neye göre yapılıyor? İşte adam AGUK aldı, güzel. Peki AGUK'nin özelliği ne? Uke ne demek? Uke'de bir şey iter misiniz? İçeri doğru çeker misiniz? Uke nereden gelir? Ukeru diye bir şey var. Bunu biliyor muyuz? Bir tekniğin uchi olması için veya uke olması için kaç derece bir açı çizmesi lazım? Merkez neresi olması lazım? KG ile Kekome arasındaki şeyi biz baktığımız zaman nasıl anlayacağız? Ayağın neresi ne şekilde vuracak? Herkes kafasına göre mi yapıyor?
Ama yani Beşinden, Heyan Şo'dan diyorlar, Heyan San'dan diyorlar, bilmiyor. Yani bizim derdimiz bu. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Merkezi sistem imtihanlar yapılması lazım. Merkezi sistem yapmazsanız o gittiğiniz yörenin efendim işte mülki amiri, kaymakamı, valisi, işte basıncısı, şusu busu diyerek onun tanıdığı bunun tanıdığı diye kantarın topuzu kaçar. Çok ilde dan imtihanları yapmak ayağa gitmek demek değildir. Kesinlikle, bakın kesinlikle kalite düşer. Kim ne derse, bu tavizi ben de veririm bakın. Aynı şeyi Atilla Hoca da verir, Doğan Hoca da verir. Kim varsa verir. Dan Kurul da verir. Vermek zorunda. O yüzden lütfen bu konularda hassas davranın. Evet, hala sorularınızı bekliyorum. Ama soru yok. Kimse gelmiyor. Soru sormuyor. Herkes biliyor. 15 dakika anlatacağım. Ondan sonra dükkanı kapatacağız. Haberiniz olsun. Şimdi derdimi anlatabiliyor muyum? Ama şimdi ben burada hakem kimlerin hakları yendi deseydim, sporcularınızı bana videolarını gönder deseydim, yüzlerce kişi bunu bana gönderecekti. Yok. Bilgi konuşacağız biz burada. Bilgi konuşmamız lazım. Herkes bilecek, bilinçlendiği şekilde olacak. Şimdi adam ben şöyle hakemim diyor. Şeyde Zonguldak'ta yani vır vır ediyor yani. Bilmiyor. Konuşmasını bir kere bilmiyor. Edep olmadan bu işler olmaz. Hakem de antrenör de edepli olacak. Evet. Hep anlatıyoruz. Karate do mücadelesinde Kihon Kata Kumite çalışmaları neler kazandırır diyoruz değil mi? Mesela bu çalışmaların neler kazandırdığını hala bilmiyoruz. Mesela sorsak neden Kihon kardeşim? Niçin kata çalışıyorsun? Neden kumite? Ne faydası olacak bana bunu ya? Yani anlatıyorsun işte kişide gelişim, kişide kalite, detay bazında bilgi birikimi diye bir hamasi sözler söylüyorsun Hakan Alpay. Bunlar nasıl olacak? Bana bir kihon. Mesela desek kihon nedir? Bak ne diyeceksiniz? Ne? Birisi söylesin bakalım. Hadi. Yazın yazın. Kataya hala form şekil denen bir şeyde, disiplinde yani ne bekliyoruz arkadaşlar? Buyurun bekleyelim, hadi yaz bakalım. Bir arkadaş yazsın. Kihon ne demektir? Niçin kihon çalışıyoruz? Kata neden kata? Niye kata çalışıyoruz?
Şimdi bakın bütün çalışmaların sonunda ben bunları bir bilgi ürettim. Bakın bilgi ürettim. Bu ürettiğim bilgileri siz okumuyorsunuz. Okumuyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Diyorum ki yumrukla kılıcın aynı anlam ifade etmiş olduğu mücadele sanatında tekniklerin doğru, ciddi, yoğun ve sık çalışılması lazımdır. Bu çalışmalar sonunda kişisel gelişim kişide kalite ve detay bazında bilgi birikimi oluşur. Bunu yazdık. Detay bazında bilgi birikimi demek o işin kalitesi demektir. İki sonuç koyduk. Ölüm ile yaşam arasındaki ince çizgiyi oluşturan olgu beden, zihin ve ruh üçgeninde disiplin olma hali, üçgeninde bütünlük yaratan disiplin olma hali, sürekli kion, kata ve kumite çalışmasıyla gerçekleşir. Bu çalışmanın sonunda çalışan teknikler beden tarafından özümsenir ve kişinin kendini tanımasını sağlar. Aynı zamanda karakter, zihinsel ve fiziksel gelişim meydana gelir. Bakın Kion, kata, kumite çalışma bunlar olur. Sağ olun Mustafa'cığım, kolay gelsin. Bak seyircilerimiz yayın bekliyor. Haberin olsun. Evet, soru bekliyoruz. Son 5 dakika. Bakın Kion, kata, kumite çalışınca neler meydana geliyor insanda. Ama çalıştırırsanız al lapayı vur dersen buna olmaz. Uzun soluklu olacak. 3 sene adam çalışacak. Kişi çalışacak. 3 sene sonunda ne olacak? Şodanını alacak. Olgunlaşma, mükemmelleşme, hak ediştir diyoruz. Bakın dan imtihanları hak edecek insan. Hak etmez olmaz bu işler. Bakın Kion'u anlatıyorum. Dürüst, doğal, öğrenmeye ve gelişmeye açık olması ve kişinin karakterini oluşturması açısından tekrara dayalı yapısından dolayı Kion çalışılmalıdır diyor. Ahlak veriyor bak. Kion'a bir ahlak koymuş.
Mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmeler ve denge ile ilgili kata. Bakın, mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmelerle ilgili olarak kata çalışmalı diyoruz. Kişinin zihni ve bedeni ile rakipte açıklar yaratması sonucunda düzenli antrenmanların alışkanlık haline getirilmesiyle ilgili olarak da kumite çalışmalıdır. Kumiteyi anlatıyoruz. Tanren kumite, Kyogi kumite, Shiai kumite. Yani bunlar bilinmesi gereken şeyler. Ama maalesef bilmediğimiz gibi öğrenmek de istemiyoruz. Bakın, madalya alsın arkadaşlarımız, derece yapsınlar, şampiyon olsunlar. Federasyonumuzun yapmış olduğu uygulama çok yerinde bir uygulama ama eğitimsiz olmaz bu işler arkadaşlar. Yapmayın. Bir kere hem karate do mücadele sanatına zarar veriyorsunuz, hem kendinize hem de o sporculara. Sporcunun temel teknik talebelik hayatı ne kadar uzun sürerse, ne kadar uzun sürerse o kadar sporculuk ve müsabıklık hayatı sürer. O kadar uzun sürer. Yoksa sporcu gelir ki al lapayı, vur lapayı, hadi ben bak o hocam ben 2 ay çalıştırdım, bunu bize onu anlatıyorsunuz. Ben 2 ay çalıştırdım, şampiyon yaptım, bravo yaptı. Ne oldu? Bitti çocuk işte. Uzun soluklu olacak. Uzun soluklu vermezseniz çocuğa ders, anlatmazsanız, bakın ben Hakkı hocamın yanında 15 yıl çalıştım. 15 yıl. Bittim bitmedi. Ondan sonra yine hala görüyorsunuz seminerlere gidiyorum, eğitim alıyorum. Bilmediğim çok şey var. Yeni yeni şeyler öğreniyorum. Çünkü gelişiyor, dünya gelişiyor. Teknoloji gelişiyor. Gelişmeyen ne dedik? Gelişmeyen mezarda yatanlardır. Herkes kendisini gelişecek ama bize maalesef insanlar mezara girmesine gerek yok. Ayaktayken kimse kendisini geliştirmiyor. Evet. Geçen hafta 11'de yapmıştık. Geç dedi bir iki arkadaşımız. Bugün 10'a geldik ama dükkana yine kimse gelmedi. <laughs> Evet, sağlık olsun diyelim.
Biz eğitim vermek için mücadele edeceğiz. Sizler de eğitim almamak için mücadele vereceksiniz. Hayat böyle geçecek işte. Neyse güzel. Sizleri seviyorum. Evet. Dükkanı kapatıyoruz. Kimse gelmiyor. Hepinize iyi geceler diliyorum. Manisa'da mücadele eden kardeşlerimize başarılar diliyorum. Allah'a çok şükür MHK'miz topyekun orada gümbür gümbür esiyorlar. Onlarla övünüyoruz, gurur duyuyoruz. İyi ki varlar. Onları her yerde görmek istiyoruz. Onlar bizim gururlarımız. Onlar varsa kalite var. Onlar öğretecekler. Onlar üstad. Onlar öğretecekler arkadaşlar yani. Değil mi? Öğretmezseler olmaz. Öğretmek zorundalar. Peki. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler diyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Olsun.